Evet. Peki bağlayın. Alo?
Merhaba, ben Selim. Nasılsın?
İyiyim.
Konuşmamız gerekiyor.
Ne hakkında?
Elif'le ilgili.
Yoksa Elif'e bir şey mi oldu?
Bir şey yok ama hemen konuşmamız gerekiyor.
Peki nerede?
Öğlen bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Hoş geldin Gülçin.
Hoş bulduk. Neymiş bu konuşacağımız önemli konu?
Ayrı bile olsa kızımız için sorumluluklarımızı unutmamalıyız.
Ne demek istiyorsun?
Birlikte olduğun gence ne demeli?
Ne olmuş ona?
Sana göre biraz genç değil mi?
Bak Selim, bu seni hiç ilgilendirmez. Sen kızını umursamadan istediğinle nasıl birlikte olduysan... Aynı şey benim için de geçerli, bana karışamazsın.
Ne oldu?
Eski kocamla tartıştık. Ağzıma geleni söyleyip yanından ayrıldım.
Artık senin yaşamına karışmaması gerekmez mi?
Görünüşte evet, ama yaşamda hiç de öyle gelişmiyor olaylar.
Ama sen sosyal ve ekonomik özgürlüğü olan bir kadınsın.
Maalesef Yavuzcuğum. Kadınsan, hele bir de dulsan, yaşamın her yerden kısıtlanıyor. İş arkadaşların, komşuların, ailen, eski kocan. İşte o zaman ne ekonomik özgürlüğün ne de sosyal özgürlüğün hiçbir anlamı kalmıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Niye keyifsizsin?
Bilmiyorum Ayşen. Kendimi boşluktaymışım gibi hissediyorum. Gençliğimde geleceğime dönük hayaller kurardım. Şimdi ise ne istediğimi bilmiyorum.
<laughs> Bence fazla düşünme Gülçin'cim. Eğer mutluysan...
Mutluluk mu? O bile insana bazen yeterli gelmiyor.
Uzun süren mutluluk yok ki Gülçin'cim.
Evet Ayşen, galiba haklısın. Hamileyim.
Ne dedin? Doktora gittin mi?
Evet gittim.
Ne dedi?
Daha kesin bir şey yok. Birazdan gidip test sonucunu alacağım.
Aklını başına topla Yavuz. Ne bu halin?
Ne olmuş halime?
Daha ne olsun, okula geldin yok, dersleri boşladın.
Düzeltiriz.
Düzeltirmiş.
Başkası olsa neyse. Senin durumunda olan biri nasıl böyle sorumsuzca davranır anlamıyorum Yavuz. Ailenin durumu ortada. Biliyorsun hallerini. 3-5 kuruş arttırıp seni okutmaya çalışıyorlar.
Bunlar seni ilgilendirmez.
Öyle doğru. Beni ilgilendirmez. Peki okuldaki yeni ismini merak ediyor musun?
Ne diyorlar?
Jigolo!
Yeter, sıktın artık.
Yavuz! Eve uğra da mektuplarınla para kağıtlarım var, onları al.
Peki.
Evet Gülçin Hanım, sonuçlar olumlu. Bir aylık hamilesiniz. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Doğurmayı düşünmüyorum doktor bey.
İyi düşündünüz mü? O zaman Gülçin Hanım, saat 2'de sizi bekliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler Gülçin Hanım.
Hoş geldin. Ne o, erkencisin. Canını sıkan bir şey mi oldu?
Konuşmamız gerekiyor. Bugün doktora gittim. Hamileyim.
Harika bir haber. Canını sıkan bu muydu? İstersen hemen evleniriz.
Olmaz Yavuz. Daha önce denedim, yapamadım biliyorsun.
Başkalarıyla yaşadıklarını bana mal etme.
Kimsenin hatasını sana mal etmiyorum. Geçmişte yaşayıp da başaramadığım bir olayı tekrar yaşamanın hiçbir anlamı yok.
Neden böyle diyorsun? Eğer istersek başaramayacağımız hiçbir şey yok. Eğer mesele paraysa...
Anlamıyorsun beni. Mesele para değil. Seninle de ilgisi yok. Korkuyorum. Yaşadıklarımdan, yaşayacaklarımdan, her şeyden.
Bak güzelim. Yaşamına yeni bir heyecan gelebilir. Her şey farklı olabilir.
Zorlama beni Yavuz. Yarın için doktordan randevu aldım. Bu iş bitecek.
İkimizi ilgilendiren bir konuda böyle nasıl karar verebilirsin?
Daha fazla uzatma. Böyle olması gerekiyor.
Bir daha beni göremezsin ama.
Sen bilirsin.
Hoş geldin Yavuz.
Hoş bulduk. Gülçin nerede?
İçeride yatak odası.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Seni üzdüm, affedersin.
Önemli değil.
Seni seviyorum.